Peki güzel bir haberle devam edelim. 2011-2014 yılları arasında yayınlanan efendim Muhteşem Yüzyıl oyuncuların muhteşem değişimlerini ekrana getirelim. Ama şunu söyleyelim, onlar yaş almamış, adeta gençleşmişler, izleyelim.
Bak cevap ver.
Yüzüm öldü hünkârım. Sultana layık değil, öldü.
Ne demek yüzüm öldü?
Muhteşem Yüzyıl'ın oyuncularının muhteşem değişimi. En çok kim değişti? Değişim en çok kime yakıştı?
Şu yalan dünya için evladına kıymaya değer miydi?
Muhteşem Yüzyıl 2014 yılında final yaptı ama hala konuşulmaya devam ediyor. Dizide rol almayan oyuncu kalmadı neredeyse. Herkesin yolu bir şekilde Muhteşem Yüzyıl'la kesişti. Peki sonrasında ne oldu?
Kötüsün. Zalimsin. Bunu da herkes biliyor.
Sümbül Ağa, Nigar Kalfa. Hürrem Sultan'ı çabuk götürün buradan.
Büyük değişim serüvenine Burcu Özberk'le başlayalım. Huri Cihan rolüyle diziye dahil olduğunda henüz 24 yaşındaydı Burcu Özberk. Dudaklarına dolgu yaptırmamış, çenesini törpületmemişti henüz. O zamanlar da güzeldi ama şimdi bir afete dönüştü.
Sultanımızın derdi başından aşkın. Bir de ben meşgul etmek istemem.
Siz nasıl arzu ederseniz.
Dikkatli ol Melek.
Şehzade Cihangir'i canlandıran Tolga Sarıtaş öyle iyi bir iş çıkardı ki kendisini gerçekten kambur sananlar oldu. Bıyıkları daha yeni yeni terliyordu o zamanlar ama geleceğinin de yüzü gibi parlak olduğu aşikardı. O zamanlar genç, temiz yüzlü bir delikanlıyken şimdi uzattığı sakalları ve kasa boğduğu vücuduyla yakışıklı bir genç adama dönüştü.
Bismillah. Allah Allah. Hü.
Cansu Dere'yi de gizemli Firuze olarak izledik Muhteşem Yüzyıl'da. Süzüle süzüle bir girdi saraya, güzelliği karşısında lal oldu diller. Aradan 8 sene geçti, Cansu Dere yan rollerden başrole yükseldi. Tabii tek değişen bu değildi. Hiç estetik yaptırmadı ama yüzü dolgunlaştı, hatları belirginleşti. Geçtiğimiz akşam bir doğum günü partisi çıkışında görünce kendisini saraydaki hali çok uzak göründü.
Doğum günlerimiz birbirine yakın. O yüzden beraber kutladık.
Birbirinize hediye aldınız galiba.
Gibi gibi.
Hürrem'in saraya gelmesiyle ihtişamını kaybeden Mahidevran olarak izledik Nur Fettahoğlu'nu. Kıyafetleri, mücevherleri, moda akımlarını belirledi. Estetik yaptırmadan yıllara meydan okumayı başarsa da Nur Fettahoğlu gözle görülür bir değişim yaşadığı da ortadaydı.
İkisini de çok seviyoruz. Timur, ben söyleyeyim.
Hürrem Hatun. Af dilemeye mi geldin yoksa? Boşuna uğraşma. Git eşyalarını topla. Evlatlarına sarıl, uyu. Malum bir ömür hasret kalacaksın onlara.
Şehzade Selim rolü de Engin Öztürk'e emanet edilmişti. 2014 yılından bugüne hiç değişmeyen biri varsa o da Engin Öztürk. Ne saçı ne sakalı değişti. Ünlü oyuncu bir tek kilo aldı.
Bu ne cüret Hatun? Karşında şehzade var senin.
Senin de karşında ben varım. Nurbanu.
Ve Aras Bulut İynemli, Şehzade Beyazıt rolüyle milyonları ağlattı ekran başında. En büyük değişimi yaşayan isimlerden biri oldu aynı zamanda. Saçlarını uzattı, kas yaptı, sakallarıysa o günlerden yadigar kaldı.
Selim. Selim onları bırak, beni al Selim. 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 Bu günah benim değil Bayezid, senin. Seni hain köpek.
Ama asıl muhteşem değişim yaşayan isim Meryem Uzerli oldu. Nereden başlasak, nasıl anlatsak bilemiyoruz. O nedenle bu iki görüntüyü yan yana koyarak yorumu size bırakıyoruz.
En çok değişimi kim geçirmiş derseniz bence Meryem Uzerli bayağı değişmiş.
Evet, buralarda ne kadar tatlı değil mi?
Evet.
Çok güzel.
Evet. 2011'de Türkiye'ye gelmişti Almanya'dan bu dizide oynamak üzere.
Çok güzel.
Ama yıllar içindeki değişimiyle artık bir model güzelliğinde. Ona da bir şey söyleyecek misin bilmiyorum. Böyle model derken altını çizerek <laughs> söyledim. Ama çok güzel. O zaman da güzeldi, şu anda da güzel.
Çok şirin. Tabii canım, anne oldu falan ya. İki evladı var.
Evet.
Normal, o kadar değişir insan. Bunun şirinliği, doğallığı hiçbir Türk kızında yok televizyon karşısındaki.
Çok sıcakkanlı, mimikler falan çok doğal.
Evet, oyunculuğu, evet.
Ve de samimi ya. Şimdi
Şey tatlı mesela ama. Neydi o öbür?
Kim?
Bir tane var ya.
<laughs> Hangisi?
kim? Aynı diziden.
Yanakları tombikti, düzeldi.
Aynı diziden mi?
Dur bakayım.
Ha, şeyle flört ediyor Kerem Bürsin'le.
Hande Erçel'i mi diyorsun?
Hande.
Hande Erçel.
O da şirin.
Hande Erçel de evet.
Evet, çok güzel.
Güzel de bir kız.
Peki şimdi başka bir habere.
Daha onu tam incelemedim. Sadece şu ana kadar en güzel o.
Aman sakın inceleme.
Evet, evet.
<laughs>
Sanki en tatlı, en değişik o. Ama bak şimdi o da şirine giriyor.
Çok Avrupa'yı.
Bak aura, güzellik ayrı bir şey aura. Anladın mı? Bir kadının bir yere girdiği zaman wow.
Çünkü yaşı henüz ona şirin de diyebileceğimiz bir yaşta.
Yok öyle gider hayatım, o şirin kalır.
20'lerde daha. Çok genç, evet.
Ya ama bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ben 18 mi olmuştum, 16 mı, tipim buydu. Diyorlardı ki ama büyük gösteriyorsun. Tipim bir oturdu, bir
Bir daha da hiç
Hep aynı.
daha da değişmedi.
değişmedi.
Yani şunu demek istiyorum, onun şeyle ilgisi yok yaşla. Yani
Sen bir de gerçekten hiç yaş da almıyorsun. Hep bildik bileli böylesin.
ben ne bileyim, annem de aynı onda.
Aynısın.
Bunlar genetiktir.
Aman ne güzel.
Genetiktir, genetik.
Genetik bunlar.
Öyle sonradan
Yani ben nazar değsin diye <laughs> anlatmıyorum kendime. Güzellik Allah vergisi bir şeydir. Öyle botoksla falan düzeltmelerle olmaz o iş.
yüzünde de bir şey yok. Buradan da açıkça.
Yok vallahi yok. Daha henüz botoks bilmem ne hiçbir şey yapmadım.